Cumartesi annelerinin 25 Ağustos 2018'de yapmak istediği 700. Hafta eyleminde polis saldırısında kolu kırılan hak savunucusu Aydın Aydoğan'ın adalet arayışı TBMM tarafından reddedildi. Aydoğan polis ve dönemin İçişleri Bakanı Süleyman Soylu hakkında ayrı ayrı suç duyurusunda bulunmuştu. Polis ile ilgili dosyada takipsizlik kararı verildi ve dosya Anayasa Mahkemesi'ne taşındı. AYM kolluk kuvvetlerinin uyguladığı orantısız güç, toplantı ve gösteri yürüyüş hakkının engellendiği gerekçesiyle hak ihlali kararı verdi. Soylu ile ilgili davada ise İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı yetkisizlik kararı vererek dosyayı Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı Parlamenterler Bürosu'na gönderdi. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı da yetkisizlik kararı vererek konuyu meclise yönlendirdi. Aydoğan da Soylu'nun yargılanması için geçtiğimiz aylarda meclise dilekçe sundu. Meclis ise dilekçeyi reddetti. Aydın Aydoğan konuyu AYM'ye taşıyacak.